Samsunspor Altınordu maç yorumuyla beraberiz. Hemen yoruma başlıyoruz değerli seyircilerimiz. Ee, bu maçın formülü seyirci sabırlı olmalı diyorum. Seyirci sabırlı olmalı. Ee, bu saatten sonra herkes bir direnç gösterecektir. Altınordu da bir direnç gösterecek, yüksek bir direnç göstermek isteyecektir. Biz e, seyirci olarak takımı çok paniğe sevk etmeden, bu çok önemli. Şampiyonluğa giden takımlarda genelde bu tip sıkıntılar oluyor. Hadi hemen atalım, parçalayalım işlerine girmememiz lazım diyorum ben. Ee, Sayın Yönetmenim Ferhat Doğan'la beraber yine bir yayında beraberiz. Bu hafta hocamızın bir tercihleri üstünde de durmak istiyordu Sayın Yönetmenim. Değil mi Sayın Yönetmenim?
Tabii.
Ee, mesela ha, onda Altınordu'yu incelemedim.
on birlerle başlamak istiyoruz hocam. Tahmini.
Zaten gerek de duymuyorum açıkçası.
Evet.
Ee, bizim kaleci belli zaten. Şumski. Ben bu hafta cezalar bittiği için Sayın Yönetmenim ben Zeki ile Zeki döner diyorum ben. Şöyle düşünüyorum. Kalecimiz Yakup Şumski tamam. Sağda üçlü oynadığı için Zeki sağda. Solda Yunus Emre oynatır yine diye düşünüyorum.
Evet.
Ortada Alim oynar diye düşünüyorum. Ön libero'nun bir tanesinde mutlaka Bennacer, e, Osman gibi düşünüyorum. Sağ taraf biraz kafam karışık. Ali Ülgen Haris arasında birini tercih edebilir. Ben daha çok ofansif oynamayı düşünürdüm onun yerinde olsam. Ama şeyi tabii Ahmet İlhan falan var orada. Onu düşünebilir hoca. Ali Ülgen'i tercih edebilir. Yani orta saha Ali Ülgen, Osman, Bennacer, Celil Soner olabileceği gibi Celil'in yerine Cihan da olabilir diye düşünüyorum. Ama hoca pek Cihan'ı sonradan tutuyor bence.
Evet.
Benim görüşüm yani. Ben hocadan önde zorunlu bir değişiklik bu hafta bekliyoruz. Laura biliyorsun milli takıma seçildi. Altınordu Bolu maçlarında yok. Ee, şimdi cezaları bitenler geldi. Ben Tanke'nin yanında ön tarafta e, Fofana'yı kullanacağını düşünüyorum. Yani kendim öyle düşünüyorum. Ön taraf belli diye düşünüyorum. Sol taraf zaten istisnasız Soner. İşte Bennacer, Osman zaten var. Diğer ikili Haris'le Celil mi olur yoksa Ali Ülgen'le Cihan mı olur? O, tahminim Ali Ülgen ve Celil oynatır diye düşünüyorum şahsın adına. Hocam benim kadrom bu.
Evet.
Böyle düşünüyorum yani.
Hocam hani kadrolara değinmişken takım haftalarda biliyorsunuz yenilmiyor. Çok ciddi bir ivme var.
Evet.
Bu bize bu maçta ya da bundan sonraki maçlarda bir rehavet getirecek mi? Bu çok klasik bir soru ama merak ediyorum.
Şimdi, şimdi şöyle, bu takımda bakın şimdi defalarca üst düzey top oynamış Zeki olmasa, tamam mı? Alim olmasa, iş Yunus Emre'ye kalsa sıkıntı olur. Genç çocuk. Ama Bennacer, Osman, tamam mı? Çıkmaya bak, çıkmayı bilen, oynayan Fofana o, olduğu için ben tecrübeli oyuncuların çokluğundan dolayı bunu yaşamayacağımızı düşünüyorum. Bir de çok takım çalıştırma diye eleştirilen Hüseyin Hoca mesela burada, ben geçen hafta da söyledim. Büyük hoca refleksi gösterdi ya Sayın Hocam. Ben oradan dolayı Yani iyi niyetle bakıyorum ve olmayacağını düşünüyorum dediğinizin.
Hocam tuhaf tuhaf günlerde yine maç oynamaya başladık. Siz de pazartesi günü olan maça gitmiştik. Şimdi cuma günü maç.
İşte ben aslında ona karşıyım. Şimdi bu maç seyir sayısını etkiliyor mu? Direkt etkiliyor bence.
Evet, evet.
Şimdi cuma işten çıkacağız. İşte saat dört, dört buçuk, beş diyelim. Mesela bizim buradan oraya gitmemizi soruyorum ben sana şimdi. beşte çıksan buradan mesaiden bitti. İşte hadi beşte çıktın diyelim. Altı buçuktan önce stadın orada olamazsın yani.
Evet.
Öyle mi? E Ramazan falan filan.
Tabii. Trafik. Bir de sanayinin kendi trafiği de var bir de.
Trafik, abi trafik çok yoğun. Tabii yani o cuma trafiği iş hani falan bilmiyorum yani ben etkilendiğini düşünüyorum.
Evet.
Şöyle cumartesinin güzel saatleri dört beş falan çok güzel olur. altı mesela çok güzel saatler.
Eskiden ne güzel pazar öğlen maç oluyordu. Bir buçuk maçta mis gibi oluyordu yani.
Ya hocam şimdi, şimdi bu, bu, bu ne oluyor? Ee, bu gerçekten seyirciyi etkiliyor, ben sana söyleyeyim bak. Bu çok önemli.
Evet.
Ee,
Hocam bu arada şeyi de atlamayalım. Günden açılmışken pazar günü de Eyüp Rize maçı var.
pazar hocam çok şimdi ben oraya ha, kim girer?
Şimdi kim strese girer burada? Samsunlu.
Samsun yen, yendiğini düşünerek hep böyle düşünüyoruz ki öyle olacak inşallah.
Evet.
Yani biz yendiğimiz zaman kim e, şey strese girer? Eyüp Rize maçında ikisi de strese girer, açık söyleyeyim bak.
Evet.
İkisi de strese girer. Bu bize olumlu yansır. Ya şimdi kötülükten medet ummayız biz ama yani kartlar havada uçuşabilir.
Evet.
Efendime söyleyeyim Eyüp galibiyetinde Rize bizden çok uzağa düşebilir.
Hocam şimdi İstanbul'da, Rize'de olan arkadaşlardan bilgi geliyor bize. Hani artık yavaş yavaş sokaklarda insanlar Rize'nin Eyüp'ün maçını bırakıp artık Samsun maçları izleniyor diye.
Bence bizi izlemeyecekler artık. Biz Altınordu'yu yenelim, onlar birbirini izleyecek. İşte ben onu demek istiyorum yani.
Evet, iş oraya doğru geliyor hocam.
Ha, oraya gidiyor. Yani ben şöyle söylüyorum. Kazanmaya odaklanması lazım. Seyirci dedim ya, konu başlığım neydi benim? Seyirci sabırlı olmalı. Kazanmaya odaklanmamız lazım. Takım da oraya odaklanması lazım. Mesela seyirci ceza almamalı hocam. Bizim zaten sondaki iki maçımız yok. İçeride oynayacağımız maçlar bunu belirleyecek. Doğru mu? Sizinle geçen videoda söyledik. Seyirci o yüzden ceza almadan çok profesyonel davranmalı. Tamam mı? İşi halletmeli. Yani ona buna söyleyelim, bir şey yapalım. Bak Altınordu'nun başkanı birkaç küçük açıklama yapmış mesela. Gerilirsin, söyler. Gerek yok. Hiç gerek yok. Biz hocam biz bu saatten sonra yoldan çeldirme işlerine girmememiz lazım. Bizim işimize bakmamız lazım. Benim görüşüm. Yani böyle düşünüyorum.
Evet.
Rehavet olmamalı. Sorduğunuz sorunun cevabını söyleyeyim. Ee, yani futbolun içinde kalmamız lazım. Futbolcuların tecrübesinden bahsettim.
Evet.
Önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Hocam ilk e, bu söylediğiniz bir tahmini tabii ki elinizdeki verilere göre de kendi gözlemlerinizde de bir kadro çıkardınız.
Evet.
Bu saatten sonra takım şimdi güzel gidiyor derken aman şu oyuncuyu deneyeyim, şu Emre'yi alayım, yok Yunusları deneyeyim.
Hocam ben açık yüreklilikle söylüyorum, ben denemem. Siz on yedi maçtır hocam, on yedi maçtır iş düzeltmişsiniz.
Risk olur.
Ben ne yaparım? İşte kim yok? Laura yok. Tamam hocam, Fofana var. Çok zorlamaya gerek yok. Ha ben hoca şöyle yapsa şaşırır mıyım? Bence hocanın antrenmanını yaptı. Bak hocayı takdir ediyorum ben. Hoca durup dururken farkındaysan Tanke'yi kesti.
Tamam mı? Ahmet'i oynattı Bandırma maçı, hatırlıyor musun? Hep biz dedik öyle. Hoca ön tarafa bakıyor. Adam milli takıma çağrılmış. Onsuz oynamaya da anladın mı? Hani o olmazsa Ahmet oynarsa ne yapar'a da hazırladı bence. Ahmet'i de oynatabilir ha, bak içerideyiz ya, biraz da baskı var ha. Yani ben hani benim aslında kafamdaki on birde ben bunu ya cesur olayım.
Evet.
Ben önde Ahmet Tanki oynatırım. Fofana'yı bir geride oynatırım. Yani anladım dediğimi, Soner'in önü gibi düşün.
Evet.
Anladım dediğimi, Haris. Ben ofansif bir takım yapardım. Ama Ahmet İlhan'a özür dilerim hocam.
Hocam Ahmet
Dikkat ederim. O adam bizim maçlarda enteresan performanslar gösteriyor. Aslında arada kesik de yiyordu. Emin ol bizim maçta on bir oynar. Yani ne bileyim, özel bir ilgisi var bize. O yüzden o ilgiyi biz ilgilenmemiz lazım yani.
Hocam ben net hatırlıyorum te böyle e, Kasım ayından beri sizin o dönemlerden beri hep bir Ahmet e, tavsiyeniz, hep bir Ahmet övgünüz var.
Ahmet'i beğeniyorum hocam ben. Hocam bak Cihan ve Ahmet'i.
Neden hocam? Mesela bize e, bir seyircilerimiz dinlesin. Ahmet neden olmalı?
Hocam şimdi Ahmet'i neden? Hocam bak Ahmet iyi bir santrfor. Ahmet Bandırma maçında da kötü başladı, hatırlarsın. Yani böyle saçma sapan işler yaptı falan ama. Ya Ahmet sürekli on bir oynamış. Bu ligde T F F birde gol kralı olmuş bir arkadaş. Geldi bekliyor. Ahmet'in birden hazır olması bence bu hali bile iyi. Şu ara oynuyor. Yani Ahmet'ten ben yine ben hep söylüyorum. Ahmet'in gol atmasına ben şaşırmam. Herkes şaşırır. Ben şaşırmam. Penaltıdan attığında bir şey demiyorum da Ahmet'ten ben daha kaliteli, daha oyun içi goller bekliyorum. Yani oynadığında da atacağına eminim ben hocam. Ben bunu hep söylüyorum. Ben sana ne dedim? Soner'den, Cihan'dan ben bekliyorum. Celil'den de bekliyorum. Hocam ben artık golü başkalarının da atması lazım. Biz sıkışınca işte öndekiler atıyor. Sıkışınca bir Yusuf geldi, bir Yunus Emre geldi falan, Alim geldi falan değil hocam.
Evet.
Orta sahan gol atacak.
Hocam Altınordu'dan nasıl bir oyun bekliyorsunuz? Önce yarı sahasında kabul edecek midir oyunu?
Hocam kont ben şimdi ben tahmin ediyorum kontra oynarlar bize diye düşünüyorum. Çünkü onların bize üstümüze gelmeleri sıkıntı olur hocam. Samsun'un ön tarafı hızlı hocam. Şimdi Laura yok ama Fofana, Haris, efendime söyleyeyim Tanke de yani topu aldığında falan iyi adamlar.
Evet.
Yani üstümüze zannetmiyorum. Açık söyleyeyim.
Hocam düşme hattındalar ama şöyle bir mantıkla da olabilir mi? Sonuçta ben lidere gidiyorum ve bir puan bir puandır diye yatabilirler mi yani?
Hocam onlar tabii tabii bir puan bayılırlar hocam. Onlar şu an sondan dördüncü sıradalar. Geçen hafta Tuzla'yı hocam hocam fırsatını ele geçirirse yenmek ister.
Yani Samsun'u yenme parolasıyla gelmeyecektir herhalde.
Biz ne yapacağız? Hocam biz sürprize mahal vermeyeceğiz. Benim bu olaylara bakış açım şu. Siz dengeli olacaksınız. Maceraya girmeyeceksiniz. Normal şartlarda gelip bize gol bulma şansları yok hocam. Biz vermedikten sonra normal bir şey. Hocam öyle hatırlarsın Eyüp'ün Altay'dan yediği gol gibi gol yemeyeceksin hocam. Aile boyu gidip orta sahadan adam alıp falan öyle bir gol olmaz.
Hocam şimdi evham yapmak istemiyorum ama olası bir beraberlikte ben iki tane final kaybedince acaba ne bir olurum yani orada.
Yapma. Yok yok yapma sen. Ya bırak sen, yok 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 sakın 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 oralara girme. Bu takımın takımın tecrübesi her şeyi.
Vuralım hocam tahtaya falan yani.
Bak mesela Gençler Birliği maçında çok iyi iki tane top çıkardı Şumski. Ben ortasını yere vuran bir toptu uzaktan.
Evet. Hocam Süper Lig'e götürür bu kaleciyi, değil mi?
Ya hocam ben size bir şey söyleyeceğim.
Ama kaleciyi yabancıyla doldurmaya gerek yok.
Ya ben yo doldursun hocam. Ben ben beğeniyorum yani. Hocam iyi kaleci takımı yakmayan kaleci. Ben Nurullah da beğeniyordum. Çocuktu. Gelişirse yedi tane de koyarsın onu. Onlar değişerek falan. Ben hocam ben şöyle söyleyeyim. Siz iyi takım olursanız Şimdi mesela Alanya'nın kalecisinin adını söyle diyeceğim, bilmeyeceğim hocam.
Evet.
E, Antalya'nın kalecisini söyle, yabancı hocam bunlar genç genç çocuklar. Biri İzlandalı, biri Finlandiyalı falan, bilmiyorum neyse yani.
Hocam bunları evet. Hocam bunları bilmiyoruz ama şu an bir şey fark ettirdi bize. Süper Lig hesabı yaptığımıza göre bir şeyler artık oldu demektir.
Hocam bak hocam biz bu saatten sonra olduk. Biz bu saatten sonra seyirci, hoca, futbolcu hata yapmayacağız. Birileri bizi kaşıyabilir sahada, tribünde, işte her yerde. Dikkat edeceğiz hocam.
Evet.
Adama biz diyoruz ki biz kendi ilimizi seviyoruz diyoruz. Biz buranın yıldızıyız, kralıyız diyoruz. E tabi ilimizi seviyor. Adam diyor ki niye seviyorsun? Ya kardeşim kendi ilini sevmez mi adam? Sen de kendininkini sev. Gümüşhane de Gümüşhane'yi seviyor mesela. O yüzden ben bunların bizim, bizim bak hocam burada bizim bu tip şeylerden uzak durmamız lazım.
Hocam tabii.
Polemiklere girmeye. Bu saatte polemik birinci sıradaki takım bozar. Biz üç dört olsak polemik olsun derim. Ama şu anda polemik bize zarar verir.
Evet. Evet.
Net yani bu.
Hocam bu şehrin hakkı, yeri Süper Lig ve daha fazlasıdır. İnşallah bunu alacak.
Şimdi şöyle bak hocam ben ben açık yüreklilikle söyleyeyim. Bir taraftar bilincinin oluşması için, mesela bunun ilçelere varana kadar yayılması için sizin en üstteki ligde, Türkiye için söylüyorum, olmanız lazım. Zaman zaman Avrupa maçı oynamanız lazım. Şimdi Sivas'ta bir kültür oluşuyor, Konya'da bir kültür oluşuyor. Neden oluşuyor hocam? Avrupa maçı yapıyor adamlar.
Tabii. Artı şehirde milli maç ayarlanması lazım.
Tabii. Şimdi ondan sonra gelen nesil de o formalarla büyüyor falan. Şimdi biz yıllarca Samsun'u sen orada görmemişsin. Tamam mı? Çocuk gelmiş Galatasaray, Beşiktaş'ı, Fener'i tutmuş. Tutar hocam. Sen buna kızmayacaksın hocam. Sen bunu değiştireceksin. Bunu değiştirmek için de bunları yapacaksın.
Yani İngiltere gibi diyorsunuz hocam.
Şimdi e, tabii hocam İngiltere gibi hep anlatıyorum ben size. Burada söyledim kaç Londra takımı var diye. Yani tabii o yüzden ben diyorum ki bakın ben ben seyirciye, yani herkese hoşgörülü olun.
Hocam aynı iki sokak arası farklı takımlar yani.
Adam gidiyoruz. Adam orada bir başka takımın pasörü giyinen görüyor. Havaya. Ya ne havaya giriyorsun yani? E ne yapacaksın sen o adamı yok mu sayacaksın? Geliyor işte adam, bırak gelsin.
Hocam ben...
Çocuğuna Samsun forması giydirmiş işte gelsin. Yani o yüzden ben seyirciden rica ediyorum. Hocam sövüp sığmaya gerek yok. Takım maç bitene kadar da hep destek, tam destek. Abi gerçekten seyirci de akıllı olacak. Bu saatten sonra bak kritik maçta bize kilitlediler. Ne yaptılar? beş altı bin seyirciyi orada hatırlıyorsun değil mi? He, ceza geldi falan.
Evet.
Bunlara fırsat vermeyeceksin hocam.
Hocam ben de bir ek yapabilir miyim? Çok içimde kalan bir nokta.
Ne demek, buyurun rica ederim.
Lütfen stat'taki bütün taraftarlarımız, seyircilerimiz yetki hangi tribündeyse ya da kim nereyi bağırıyorsa bütün stat aynı bağırsın. Her tribün, evet senkronize, her tribün başka bağırıyor ve aynı ateşi etkiyi yaratamıyoruz maalesef.
Yani aslında sen senkronize olmak gerektiğini söylüyorsun. Yani senkronize işte, ha, beraber olmak, beraber bir şey yapılıyor. Bir taraf pas geçiyor falan. Yani biraz bir de ben bir şey söyleyeyim mi? Sayın Samsunspor seyircileri, değerli dostlarım. Ben şunu söyleyeyim. Bak lig kısaldı, yaz geliyor. Sadece şunu söyleyeyim. Bizim kale arkasına varana kadar dolması lazım. Orada sen ne dersen de sayın yönetmenim. O kale arkası boşlukları havayı dağıtıyor.
Bak şöyle bakınca tam dolu olması, ben sana söyleyeyim, inanın var ya maç otomatik, yani oynamaya gerek kalmaz hocam.
Üstte değil de alta bile. Evet tabii.
Üst alt fark etmez hocam, dolduracağım hocam. Hocam o stat ya dolacak hocam, şu anda görmüyor musun? Ya hocam Kocaeli alt ligde ya. Bakıyorum yarısını dolduruyor. Bizim kadar dolduruyor. Bak bizim doldurmamız lazım. Bursa Bursa dolduruyor. Aşağıdalar bunlar. Yani biz hocam bir dolduralım bakalım ne oluyor bak. Bak seyirci maç alıyor diyor. O zaman alır işte.
Evet.
Bir de beraber tabii. O o taraftan başka bir şey. Bu bu taraftan başka bir şey değil de.
Olmaz hocam. O hani Samsunspor profesyonel bir camia öyle olmamalı.
Onu aslında bugün bir karar aldılar. Ortak hareket etme kararı aldılar bugün.
Hocam şey değil, aynı isim, aynı tribün değil. Benim dediğim kale arkası başka beste bağırıyor, maraton başka, numaralı başka.
Yok değil. Benim dediğim o değil. Bence ortak hareket etmek lazım.
Böyle olmamalı.
Evet.
Etki azaltır bu.
Tabii orada bir uğultu yaratmak lazım.
Tabii ki yani.
Ya hocam zaten şu var. Mesela e, Bandırma maçı o manada da hatırlarsın iyi başladı.
Evet.
Ya o uğultu Bandırma'yı da bunalttı biraz.
Evet.
Ben şunu söylüyorum, yine bağlıyorum. Ben baş sonsuz başarılar diliyorum Samsunspor'a. Seyircimiz akıllı olsun, hocamız. Ben hocamızın üç aşağı beş yukarı kadrosunu tahmin edebiliyorum. Benim aldığım doneler Ahmet Saat'ın Tanke'nin yanında oynayacağını gösteriyor. Bak ben size söyleyeyim. Memnunsa eğer hoca. Çünkü hazırladı. Laura'nın gidişine hazırlandı. Fofana'yı da hazırladı. B plan olarak. Hatta Fofana'yı yine de oynatabilir. Bir, bir tık ofansif oynayabiliriz diye düşünüyorum. Ama ben sağ tarafta Haris oynayabilir ofansif düşündüğümüzde ama acaba Ali oynarsa Zeki'nin önünde daha bir yardım eder mi diye de düşünüyorum. Tabii bunlara hoca karar verecek. Çok da hocanın işine hani biz şey yapmamıza gerek yok. Ama takım, ben şunu gördüm. Dün e, geçen günkü videoda da söyledim. Hocam yapılması gereken şeyin e, burada giren çıkan fark etmemesi olması, anladın mı? Fark etmiyor artık. Bence bu çok önemli. Giren çıkan fark edeceğini zannetmiyorum ben. Sabırlı olacağız. Golü geçerken bulmamız önemli değil. Takıma da o özgüveni vereceğiz. Homurdanmayacağız. Ve bu bir maç daha hallettiğimizde Allah'ın izniyle Bolu'ya gidip Bolu dönüşü çok, her şey çok daha güzel olacak. Hatta bu Rize maçından sonra acil bir video daha çekmemiz gerekebilir. Göreceğiz bunu. Herkese saygılar, sevgiler, Samsunspor'a sonsuz başarılar diliyorum.